Kızılcahamam güzel ve doğru bir hizmeti daha kavuşuyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Ankara Kızılcahamam Hastanesi Köprülü Kavşağı açılış töreninde konuştu. Açılan kavşakla zamandan ve akaryakıttan yıllık 10,5 milyon lira tasarruf sağlanacağını söyledi.
Bugün hizmete açtığımız kavşak ile günlük ortalama 12.000 üzerinde araç geçişine sahip bu akstaki trafik yoğunluğu önemli derecede azalmıştır. Yapımına Kasım 2019'da başladığımız 135 metrelik kavşağımız için yan yol bağlantıları ile 1 kilometreyi aşan bir hat inşa ettik. Şehir içi ve transit trafik akışını birbirinden ayıran bu kavşak, hastaneye ve Kızılcahamam'a daha güvenli ulaşımı sağlarken trafiğin de kesintisiz akmasına neden olmuştur. Köprülü kavşak ile dur kalk ve beklemeler ortadan kalktı. Projemiz sayesinde zamandan ve akaryakıttan yılda 10,5 milyon lira tasarruf sağlayacağız.
Örnek projelerle Türkiye'yi ileriye taşıdıklarını vurgulayan Karaismailoğlu, vatandaşlardan aldıkları güçle birlikte üretmeye devam ettiklerini belirtti.
Birlikte çalışacak, birlikte üretecek ve Türkiye'yi birlikte lider yapacağız. Değerli arkadaşlar, geçen hafta Beypazarı Nallıhan yolunun temel atma töreninde yine sizlerle birlikteydik. Bir önceki hafta Kahramankazan'da Saray Kavşağımızı tamamladık. İnşallah önümüzdeki hafta Akyurt ve Kalecik'te olacağız. Projelerimiz bir bir bitiyor, yenileri başlıyoruz. Devam eden projelerimizi de bitirmek için canla başla çalışıyoruz. Sadece Ankara'da değil, ülkemizin dört bir tarafında, dört bir köşesinde, 4000'in üzerindeki şantiyemizde 700 bine varan çalışma arkadaşımızla ülkemizin geleceğine, halkımızın yaşamını kolaylaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Karaismailoğlu, 1915 Çanakkale Köprüsü yatırımının da devam ettiğini hatırlatarak 18 Mart 2022'de hep birlikte Zafer Anıtı'nın açılışına da şahitlik edeceğiz dedi.
Çanakkale'de bir abide yükseliyor. Şehitlerimizin aziz hatırasını bağrında taşıyan bu eşsiz abide bir mühür gibi, bir zafer anıtı gibi Çanakkale'de yükseldi. İnşallah 18 Mart 2022'de hep birlikte bu zafer anıtının açılışına da şahitlik edeceğiz. Bu değerli projeleri, dünyanın gıptayla baktığı, bir bir takip ettiği projeleri o son 19 yıldır ülkemize kazandırmanın gururunu, mutluluğunu ve sorumluluğunu taşıyoruz.